Merhabalar arkadaşlar, Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim TV'de online derslere hoş geldiniz. Coğrafya dersinde atmosfer ve sıcaklık konularından bahsedeceğiz bugün. Öncelikle atmosfer nedir, atmosferin tanımı nedir bunlardan bahsedeceğiz ama ondan bahsetmeden önce şöyle bir kavramdan bahsetmemiz gerekiyor. Atmosfer ve hava olayları, iklim kocaman bir ünitenin başlığıdır. Burada biz atmosferi, atmosferin özelliklerini, atmosferin katmanlarını anlatırız. Bununla beraber arkadaşlar iklim elemanlarından bahsederiz. Sıcaklık, basınç, rüzgar, yağış, nem ve tabii ki de büyük iklim tipleri, bu kavramlardan bahsederiz. Benim bu derste size anlatacağım kısmı atmosfer, atmosferin özellikleri ve sıcaklık konularını kapsayacaktır. Atmosferle başlayalım. Ama bunu başlamadan önce tabii ki de dediğimiz gibi ne diyeceğiz arkadaşlar? Bazı tanımları bilmemiz gerekiyor. Mesela iklim. İklim belirli bir alanda, sınırları belli bir bölgede arkadaşlar uzun süreli görülen hava olaylarıdır. Uzun yılların ortalamasıyla oluşmuş hava olaylarına verdiğimiz isimdir. Ve klimatoloji burada iklimi inceleyen bilim dalı olarak karşımıza çıkar. Hava durumunun iklimden farklı olarak kısa süreli hava olaylarını verme özelliği vardır. Bunu inceleyen bilim dalına ise meteoroloji adını vereceğiz. Ve son olarak atmosferimizi tanımlayacağız. Çünkü ben size şimdi neyi anlatacağım? Atmosferi anlatacağım. Yer yuvarlağını çepeçevre saran, gaz tabakalarına, gaz kütlelerine verdiğimiz isim bizim arkadaşlar atmosferdir diyeceğiz. Ve atmosferin yararlarına geçeceğiz. Atmosferin yararlarına geçmeden önce atmosferin özelliklerinden bir, daha doğrusu atmosferi oluşturan bir tabakadan, gaz kütlelerinden bahsetmemiz gerekiyor. Bu muhtemelen ileride karşımıza geçecektir ama yararlara geçmeden önce şundan bir bahsetmem lazım. Şimdi bizim atmosferimiz çeşitli gazların birleşiminden oluşan, çeşitli gazların bir araya gelmesiyle oluşan bir kütledir arkadaşlar. Evet, bu atmosferi oluşturan gazların en temel özelliklerinden bir tanesi, şöyle normal kalemimize geçelim. En temel özelliklerinden bir tanesi, bazılarının miktarı değişmez. Mesela %21 oranında burada arkadaşlar oksijen vardır. Bunun miktarı değişmez. %78 oranında azot vardır. Bunun da miktarı değişmez. Bir de %21 oranında bizim diğer gazlar olarak adlandırdığımız gaz, %1 oranında diğer gazlar olarak adlandırdığımız gazlarımız vardır. Bunun da arkadaşlar miktarı değişiklik göstermez atmosferde, atmosferi değerlendirdiğimiz zaman. Bu atmosferi oluşturan gazlar aynı zamanda bizim atmosfer tabakamızın da özelliklerini gösterir arkadaşlar.
Bakalım. Burada. Atmosferi oluşturan gazların %78 azot, %21'i oksijen, %1'i de diğer gazlardan oluşur. Biz bu gazları sınıflandırırken şöyle deriz. Bazılarının miktarı değişiklik gösterir. Bazılarının miktarı değişim göstermez. Yani sabittir. Tıpkı azot gibi, oksijen gibi ya da asal gazlar gibi. Bazıları da belirli zamanlarda atmosferde bulunur, belirli zamanlarda da atmosferde bulunmaz. Bunlardan belirli zamanlarda atmosferde bulunanlar, yani her zaman bulunmayanlar aerosoller ve partiküllerdir. Bunun dışında karbondioksit, karbonmonoksit, su buharı gibi gazlar, kloroflorkarbon gibi gazlar atmosferde miktarı sürekli değişkenlik gösteren gazlardır. Dediğimiz gibi oksijen, azot ve asal gazlar da atmosferde sürekli var olan gazlardır. Sorular karşımıza gelirken bu şekilde gelebiliyor. Bizim atmosfer olarak tanımladığımız, yani gaz küresini oluşturan gazların bileşimini bu şekilde sınıflandırmamız mümkündür. Gelelim atmosferin yararlarına. Yani ne işe yarıyor atmosfer? Ama bunu sormadan önce şunu sormak gerekiyor. Atmosferin yararlarına geçmeden önce. Atmosfer, dünyanın bir atmosferinin oluşmasının sebebi olması lazım. Yani neden bir atmosferi var dünyanın? Ne işe yarıyordan önce nedeni sormak lazım. Bizim dünyamızın atmosferinin olmasının sebebi sevgili arkadaşlar, dünyamızın merkezindeki yer çekimi. O çekim gücü manyetik alan sayesinde uzaydaki gazlar atmosferin dünyamızın etrafında toplanıyor ve bir atmosfer oluşturuyor. Yani bir gaz tabakası oluşturuyor ve bizim dünyamızın gaz tabakası, bizim açımızdan çok büyük bir öneme sahip gaz tabakası iklim olaylarını meydana getirmeye yarıyor. Neden iklim olaylarını meydana getirmeye yarıyor? Çünkü arkadaşlar yani bunun bizim açımızdan yararı ne? Çünkü İklim olaylarını oluşturabilecek su buharı gibi çok önemli bir gaz atmosferde yer alıyor ve bu su buharı adını verdiğimiz gaz olmasa ya da sıcaklık, basınç, rüzgarlar dediğimiz olaylar olmasa yeryüzünde canlı yaşantısı bugünkü beklediğimizden çok daha zor koşullarda meydana gelebilir. Çok önemli bir görev var. Güneşten gelen ışınların bir kısmını tutarak yerin aşırı derecede ısımasını ve aşırı derecede soğumasını engelliyor. Şimdi bu ne demek? Mesela ayın atmosferi yoktur. Ayın atmosferi olmadığı için zaten o yüzeyi delikli delikli görüntüye sahiptir. Meteorlardan da kendisini koruyamaz. Güneş ışınlarından da kendisini koruyamaz. Bizim çöllerin bulunduğu alanlar aşırı derecede günlük ve yıllık sıcaklık farklarının fazla olduğu alanlar olduğu için kayalar orada çok fazla dayanıksızdır. Yani sürekli genleşip büzüşmekten kumlu bir görüntü kazanmıştır. Aynı şey ay için de geçerli arkadaşlar. Ayın yüzeyi de kumlu bir görüntüye sahiptir. Ama ayda bir de şöyle bir durum var. Atmosferi olmadığı için güneş ışınları geldi bir noktaya çarptı. Diyelim ki güneş ışınları geldi buraya çarptı. Bu çarptığı nokta aydınlık ve sıcak.
Onun çevresindeki nokta zifiri karanlık ve soğuktur. Çünkü atmosfer olmadığı için bu gelen güneş ışınlarını dağıtmıyor. Ama dünyamızın atmosferi olduğu için gelen güneş ışınları ne yapıyor arkadaşlar? Dağıtıyor. Biz bu dağıtma olayına ne adını veriyoruz? Difüzyon adını veriyoruz. Birazdan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Difüzyona bağlı olarak güneş ışınları dağılıyor ve bu dağılma esnasında biz gece dahi olsa zifiri karanlık ve buz gibi soğuğu yaşamıyoruz. Güneş ışınlarının bir noktaya, dünya üzerinde herhangi bir noktaya dik açıyla geldiği için biz de bundan etkileniyoruz. Tabii ki de bizim ozon tabakamız güneşten gelen zararlı ışınları sürüyor. Bir battaniye görevi görüyor arkadaşlar. Kapatıyor tamamen ve güneşten gelen zarar ışınlardan bizi koruyor. Yine meteorların yeryüzüne düşmesini engelliyor. Çünkü üst atmosferde o kadar belirgin bir sıcaklık farkı var ki 400'ler, eksi 400'ler, 300'ler gelen asteroidler ya da meteorlar şok etkisinden dolayı sürekli olarak genleşiyor, büzüşüyor ve parçalanıyor. Yeryüzüne daha küçük boyutlarda ya da bazen böyle kum, toz taneleri şeklinde, bazen de tamamen kaybolarak geliyor. Hani o bizim gökyüzünde yıldız kayması olarak gördüğümüz olaylar aslında bu meteorların yeryüzüne düşerken parçalanma olayı. Güneş ışınları atmosferde kırılmaya uğrar ve az önce bahsettiğimiz olay gölgede kalan yerler aydınlık ve sıcak olmasını sağlar. Atmosferin kalınlığı ekvatordan kutba doğru gidildikçe azalır arkadaşlar. Bunun birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi yer çekimi, bir diğeri güneşten gelen ışınların etkisi, yani sıcaklığın etkisi. Sıcaklığa bağlı olarak bazı yerlerde atmosferin kalınlığı fazla, özellikle ekvatorda genleşip de etrafa doğru yayıldığı için. Bazı yerlerde de ki kutuplar özellikle sıkışık, çünkü güneş ışınlarının etkisine, soğuk havanın etkisine bağlı olarak çöküyor gazlar. Ya da atmosferdeki savrulmanın etkisi çok kuvvetli olduğu için bu etkiye bağlı olarak arkadaşlar güneş atmosfer ekvator kısmına daha yaygın bir çerçeveye sahip. Gelelim atmosferin katmanlarına. Burada atmosferin katmanlarına bakarken arkadaşlar öncelikle şöyle düşüneceğiz. Burada tamamı çıkmamış ama biz şöyle gösterelim. Yeryüzüne en yakın katman burası. Yani bizim doğrudan doğruya temas ettiğimiz katmandan bahsediyorum. Yeryüzüne en yakın katmanın adı troposferdir arkadaşlar. Biz buna troposfer diyeceğiz. Ve buradan yukarıya doğru çıkıldıkça sırasıyla stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer olarak isimlendirilecek. Yukarıya doğru çıkıldıkça bu isimler artacak. Atmosferle ilgili, atmosferin katmanları ile ilgili bilmemiz gereken özelliklerden bir tanesi de bunların her birinin teker teker bizim açımızdan neler ifade ettiğidir. Bunlardan troposferle başlayalım. Hatırlayın, troposfer doğrudan doğruya yeryüzüne en yakın olan katmandı. Yani bizim doğrudan doğruya temas ettiğimiz katman aslında Troposfer katmanıdır arkadaşlar. Troposfer katmanı atmosferin en alt katmanı. Kalınlığı kutuplara doğru azalır. Tüm atmosferin genelindeki özellikle benzer özelliktir bu. Su buharının tamamına yakını buradadır. %75'ten fazla bir orandır ki dünyanın geneli için bu çok önemli bir orandır. Tüm hava olayları da haliyle bu katmanda gerçekleşir. Bu katmanın bir diğer özelliği de şudur arkadaşlar. Bu katmanda yerden yükseldikçe sıcaklık her 200 metrede 1 santigrat derece azalır. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Güneş ışınları geldi, yeryüzüne yaklaştı, ozon filtresinden geçti, geldi buraya çarptı ve yansımaya başladı. Biz bu yansıma olayına albedo adını vereceğiz ve her yansıdıkça, yani güneş, dünya zaten ısınırken bu yerden yansıyan ışınlarla ısınacak. İşte biz bu olaya arkadaşlar diyeceğiz ki güneş, dünya yerden yansıyan ışınlarla ısınır ve her 100 metrede 0,5 santigrat derece sıcaklık azalır. Bizim bugün dağların yüksek zirvelerinde hava sıcaklığının daha düşük olması ya da ekvator kadar yıl boyunca sıcak bir bölge dahi olsa belirli bir noktadan sonra arkadaşlar üzerinde kalıcı karların bulunması tamamen bu kavramla, bu konuyla alakalı. Stratosfere baktığımız zaman stratosfer ozon katmanında yer alıyor arkadaşlar ve daha doğrusu ozon katmanını kendi içerisinde bulundurduğu açısından büyük bir öneme sahip stratosfer katmanı. Stratosfer için de şunu söyleyeceğiz. Daha çok burada yatay yönlü hava hareketleri var. Hani troposfer yerden yükseldikçe sıcaklık azalıyordu ya, ya da indikçe artıyor. Biz buna dikey hava hareketleri deriz. Bu beraberinde hava olayları olarak adlandırdığımız diğer olayları da meydana getirir. Yağış gibi mesela. Stratosferde ise yalnızca yatay yönlü hava hareketliliği vardır. Biz buna adveksiyon adını veriyoruz. Bu yatay yönlü hava hareketlerine bağlı olarak ozon tabakasını sadece hareketlilik rüzgarlar şeklinde görülüyor iklimsel anlamda. Onun dışında bu katmanın bizim açımızdan önemi ozon tabakası bu katmanda yer aldığı için dünyayı güneşten gelen büyük oranda zararlı ışınlardan koruyan katmanımız bizim stratosfer katmanı olarak karşımıza çıkacak. Mezosfer katmanı, ben hep kafanızda kodlarken şöyle kodlamanızı tavsiye ederim. Mezosfer, meteorların parçalandığı katmandır. Bakın, mezosfer meteorların parçalandığı katmandır. Meteorlar bizim güneş sistemimizin dışında asteroid sistemi adını verdiğimiz donmuş gezegenlerden oluşan bir kuşak var. Bu kuşak güneş sistemindeki diğer gezegenlerin ve dünyanın çekim gücüne bağlı olarak sisteme doğru yaklaşıyor ya da güneşin çekim gücüne bağlı olarak. Ama bunların bizim Gezegenlerimizle çarpışması ciddi anlamda bir felaketle sonuçlanabilir. Ama dünyamızın atmosferi o kadar güzel bir yapıya sahip ki en üst katmanları sıcak, onun altında soğuk katmanlar, tekrardan sıcak, tekrardan soğuk katmanlar bir arada yer aldığı için atmosferimiz bu asteroidleri, meteorları daha yeryüzüne düşmeden gökyüzünde parçalıyor ve yok ediyor. İşte meteorlar göktaşlarının parçalandığı katmandır. Mezosfer meteorların parçalandığı, göktaşlarının parçalandığı katmandır. Gelelim termosfere. Term kelimesi sıcaklık demektir. Coğrafyada bazı terimlerin ne anlama geldiğini bilmek her zaman hayat kurtarır. Term kelimesi sıcaklık kelimesidir. Termosfer sıcaklığın en fazla olduğu katmandır. Aklınıza termostan kalabilir. Doğrudan doğruya güneş ışınları buraya çarptığı için ilk tutulduğu yer, emildiği yer olduğu için ki buna da absorpsiyon adını vereceğiz. Ne yapıyor arkadaşlar? Güneş ışınlarını tutuyor burası ve en sıcak katman oluyor. Burada çok hayati bir olay meydana geliyor aslında. Gazlar iyonlarına ayrışıyor. Gazlar iyonlarına ayrışınca bugün ses, ışık ve ısı iletimini sağlayan katman bizim iyonosfer adını verdiğimiz katman. Egzosfer ise bizim en dış katmanımızdır. En dış katmandır ve şöyle bir özelliği vardır. Dünyada gaz yoğunluğunun, atmosferin gaz yoğunluğunun en az olduğu katman egzosfer katmanıdır. Büyük oranda da uydular arkadaşlar bu iyonosferle egzosfer arasındaki kısma yerleştirilir diyelim ve iklim elemanlarına geçelim. Nedir bizim iklim elemanlarımız? İklim elemanlarımız bu atmosferde meydana gelen hava olaylarının tamamına verdiğimiz isimdir. Bunların kısa süreli ortalamaları bize hava durumunu verir ve bunu meteoroloji inceler. Uzun süreli durumlarını ise bize klimatoloji verir ve bunu iklim olarak değerlendiririz. Ben buradan size bu derste sıcaklığı anlatacağım. Diğer derslerde basınç rüzgarlar, nem yağış kısımları ve büyük iklim tipleri kısımlarını anlatacağım. Sıcaklıkla başlayalım. Sıcaklık bizim iklim elemanlarımızdan bir tanesidir arkadaşlar. Ve sıcaklığa bağlı olarak yeryüzünde sıcaklığın dağılışını etki eden faktörlerden bahsedeceğim ama bundan önce iki tane birbirinden ayırmamız gereken kavram var. Bunlardan bir tanesi ısı, bir diğeri de sıcaklık. Isı ve sıcaklık kavram açısından bize aynı gibi ya da eş anlamlı gibi gelebilir ama aslında teknik açıdan bunlar farklı kelimelerdir. Isı bir madde içerisindeki potansiyel enerji miktarıdır ve o ısı arkadaşlar normal şartlarda işte belli şartlarda ölçülebilir, değeri ise kaloridir. Ama sıcaklık bizim hissettiğimiz değerdir. Maddenin, herhangi bir maddenin kinetik enerjisiyle ortaya çıkar. Biz sıcaklığı hissederiz, termometreyle ölçeriz ve genellikle sıcaklığı santigrat ya da Fahrenheit cinsinden ifade ederiz. Baktığımız zaman bu sıcaklığa etki eden faktörler tabii ki de dünya üzerinde sıcaklığın kaynağı neresi arkadaşlar? Güneş.
Eğer benim sıcaklık kaynağım ve enerji kaynağım tabii ki de güneşse, güneşten gelen ışınların değeri benim açımdan önemli. Neden önemli? Çünkü bu güneşten gelen ışınları değiştiren tüm faktörler aynı zamanda sıcaklığı da değiştirecekler. Bunlardan bir tanesi enlem. Yani ekvatordan kutba doğru gidildikçe sıcaklığın dünyanın şekline göre değişiyor olması yine sıcaklığı etkileyecek. Mevsimler, yani eksen eğikliği, mevsimleri oluşturan süreler. Güneş ışınlarının geliş açısı arkadaşlar neyle değişiyorsa buna bağlı olarak da sıcaklık değişiklik gösterir. Mesela neyle değişir güneş ışınlarının geliş açısı? Enleme bağlı olarak değişir, mevsimlere bağlı olarak değişir, günlük harekete ya da bakı yönüne bağlı olarak değişir. Burada enlemden kastettiğimiz şey güneş ışınlarının ekvatordan kutba doğru gidildikçe değişmesi. Nedir bu mesela arkadaşlar? Şundan bahsedebiliriz. Dünyamızın küresel şeklinden dolayı burası merkezimiz ekvator olduğu için güneş ışınları 90 derecelik açıyı alıyor ve buradan kutba doğru gidildikçe ne oluyor arkadaşlar? Sıcaklık değişiklik gösteriyor. Biz buna enlem etkisi adını vereceğiz. Ya da eksen eğikliğine bağlı olarak güneş ışınlarının farklı enlemlere dik açıyla gelmesi, farklı yarım kürelerde farklı mevsimlerin yaşanması yine sıcaklığa etki eden güneş ışınlarının geliş açısının değişmesine bağlı olarak meydana gelmiş bir değişiklik. Ve tabii ki de arkadaşlar günlük hareket. Bir gün içerisinde tüm saatlerde aynı anda güneş ışınları geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Belli saatlerde daha dik açılarla alırken güneş ışınlarını belli saatlerde daha eğik açılarla alıyoruz. Haliyle güneş ışınlarının geliş açısı da arkadaşlar günlük hareket esnasında değişiklik gösteriyor. Bir de bakı dediğimiz bir kavram var. Bakı dediğimiz kavram arkadaşlar güneşe bakan, güneşe dönük yamaç demektir. Ben ekvator çizgisini çizdim. Kuzey yarımküredeyim. Kuzey yarımkürede dönenceler dışındaki tüm merkezlerde güneşe dönük olan yamaç, yani güneş ışınları daima dik açıyla alan yamaç güneydedir. Yani kuzey yarımkürenin güney yamaçları bakı etkisi altındadır. Güney yarımkürede yine dönenceler dışarısında ise güney yarımkürenin de bütün güneş ışınlarını gören kısmı kuzeyde kalır. Güney yarımküre içinde kuzey yamaçların tamamı bakı etkisi altındaki yamaçlardır arkadaşlar diyeceğiz. Yine güneşlenme süreleri sıcaklık üzerinde etkilidir. Mesela Türkiye'de güneşlenme süresinin en fazla olduğu yer Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bu alan 2000 saatin üzerinde güneş ışığı alır ve bu da çok ciddi anlamda o bölgenin aslında sıcak olduğunu. Bir dünya, Türkiye'nin en sıcak yeri dediğim zaman aklınıza Urfa'nın gelmesi bir tesadüf değildir. Hem enlem hem karasallık etkisiyle güneşlenme süresi çok fazla.
Bu da arkadaşlar sıcaklığın çok fazla olmasına neden oluyor. Gelelim yükselti kavramına. Şimdi yerden yükseldikçe sıcaklık her 200 metrede 1 santigrat derece azalır. Ne demiştik dersin başındayken? 100 metrede 0,5 santigrat derece demiştik. Yukarıya doğru çıkıyorum. Her çıkışımda 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklığın azaldığını görüyorum. Bu da arkadaşlar bana neyi verecek? Bu da bana yerden yükseldikçe sıcaklığın azaldığı bilgisini verecek. Hatta demiştik ya, o dağların üstündeki kalıcı karların görünmesinin sebebi işte budur. Atıyorum 25 derece ortalama sıcaklığın bulunduğu bir yerde 5000 metrenin üzerinde sıcaklık 0 santigrat derecenin altına düşebilir. Burada kara ve denizlerin dağılışı var. Bunlarla ilgili şöyle bir bilgi vardır. Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizler de geç ısınır, geç soğur arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki sıcaklık farkı sıcaklığın dağılışına etki eden faktörlerdendir. Rüzgarlar vardır. Rüzgarlar için de yine aynı şekilde geldikleri yerin sıcaklık özelliğini getirirler diyeceğiz. Ekvator 0 derecede 90 derecelerde kuzeydeki Grönland, güneydeki Antarktika kutupları verecek arkadaşlar bize. Ve buna bağlı olarak ben mesela Türkiye'de yaşayan biri olarak kuzey yarımkürenin orta kuşağında yer alıyorum. Benim güneyden gelen rüzgarlarım sıcaklığı artıracak çünkü güneyimde ne var arkadaşlar? Ekvator var. Daha sıcak bir bölge. Kuzeyden gelen rüzgarlarım ise sıcaklığı azaltacak. Niye? Çünkü benim kuzeyimde kutup noktası var. Bununla alakalı. Atmosferdeki nem miktarı da önemli çünkü nem arkadaşlar sıcaklığı dengeleyen en temel faktörlerdendir. Adeta sıcaklığı frenler, aşırı ısınmayı ve aşırı soğumayı engeller. Yine okyanus akıntıları aynı rüzgarların meydana getirdiği mantığı getirir. Kaynağını ekvatordan alanlar sıcak, kaynağını kutuplardan alanlar soğuk etki yaparlar. Bitki örtüsünün de tıpkı nem gibi arkadaşlar sıcaklığı dengeleyici özelliği vardır. Çünkü bizim yeryüzündeki bitkiler kökleri vasıtasıyla sıcaklığı, fazla suyu bünyesine alır ve arkadaşlar belli bir noktadan sonra onu terleme yoluyla atmosfere geri bırakır. Haliyle yeryüzüne düşen yüzeysel akışa karışan suyun büyük bir kısmı bitkiler tarafından tutulduğu için bu sıcaklığı dengeleyen en temel faktörlerden bir tanesidir diyelim. Bunlardan güneş ışınlarının geliş açısı bizim söylediğimiz şekliyle arkadaşlar açıklanmış zaten. Mevsimlerden bahsettik. Günlük hareketimizden bahsettik. Rüzgarlardan bakalım bir, okyanus akıntılarından bahsettik. Bitki örtüsünden bahsettik. Mesela burada bitki örtüsünün altında okyanus akıntılarının haritasını vermiş. Şu kırmızı renkte olanlar neresi ekvator çizgimiz bizim? Şurası ekvator çizgimiz. Şu kırmızı renkte olanlar, bu birazcık kaymış sanırım. Kırmızı renkte olanlar sıcaklığı arttıran özelliğe sahip. Zaten yönünden görüyorsunuz arkadaşlar. Mavi renkte olanlar ise sıcaklığı azaltıcı özelliğe sahip. Özellikle İngiltere'nin batı kıyılarında etkili olan Gulf Stream ve Yine Amerika kıyılarında etkili olan arkadaşlar Labrador soğuk su akıntısı dünyanın en önemli, en bilinen akıntılarındandır diyelim. İklim kuşaklarına gelmeden, evet gelelim. Bakalım. Haritalar sonra verilmiş. <clears throat> Önce bir iklim kuşaklarından başlayalım arkadaşlar. Şimdi iklim kuşaklarına baktığımız zaman iki tane karşımıza kavram çıkacak. Bunlardan bir tanesi matematik iklim kuşakları. Şu matematik mesela. Bir tanesi de sıcaklık iklim kuşakları. Bu gördüğünüzde sıcak kuşak bizim açımızdan sıcaklık iklim kuşaklarına bağlı olarak oluşmuş bir alandır, ortamdır diyelim. Şuradan bir boş sayfamızı açalım. Şimdi iki tane küre çizdik. Bu iki tane küreden ikisinin de merkezi ekvator. Bir tanesi doğrudan doğruya güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak oluşturulmuş. Yani matematik kuşaklar. Bakın bunlar eksen eğikliği. Matematik iklim kuşaklarını belirleyen şey eksen eğikliğidir. Buralarda 66 derece 33 dakikalarım, yani kutup daireleri. <clears throat> Burada gördüğümüz alan ise arkadaşlar, şurada gördüğümüz alan ise sıcaklık iklim kuşakları olarak adlandırdığımız alandır. Mesela bu kuzey yarımkürede 30 derece enlemlerine kadar çıkar. Güney yarımkürede, kuzey yarımkürede 30 derece ve 66 derece enlemleri arasında. Güney yarımkürede yer alan sıcak kuşağım ise 27 derece enlemleri arasında. Orta kuşağım da 27 derece ile 48 derece enlemleri arasında yer alır. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Sıcaklık iklim, matematik iklim kuşakları sıcaklık kuşaklarda her birinde dengeli bir şekilde dağılmışken ekvatoral kuşak, ılıman kuşak ve orta kuşak her iki yarımkürede dengeli dağılmışken benim sıcaklık iklim kuşaklarında sıcak kuşak ve ılıman kuşak kuzey yarımkürede, soğuk kuşak ise güney yarımkürede daha geniş bir yer kaplamaktadır arkadaşlar. Bunun sebebi matematik iklim kuşaklarının eksen eğikliği ve dünyanın matematik konumu, yani dünyanın şekline göre belirlenmesi, sıcaklık iklim kuşaklarının ise tamamen arkadaşlar şeye göre belirlenmesi, kara ve denizlerin dağılışına göre belirlenmesi olayından kaynaklıdır. Şimdi bizim izoterm haritaları dediğimiz haritalar vardır. İzo eş demek, term de sıcaklık demek. Eş sıcaklık eğrileriyle gösterilen haritalardır. Bu izoterm haritalarından gerçek izoterm haritaları yükselti vesaire hepsi hesaba katılarak belirlenmiş haritalarımızdır arkadaşlar bizim.
Bir de indirgenmiş izoterm haritaları var. İndirgenmiş izoterm haritalarında yükseltinin etkinliği görülmez. O bölge tamamen deniz seviyesindeymiş şeklinde kabul edilir ve buna bağlı olarak oluşturulur. İndirgenmiş izoterm haritaları. Bir yerde gerçek izoterm haritaları ile indirgenmiş izoterm haritaları arasında belirgin bir fark varsa bu o bölgenin yükseltisiyle alakalı bir kavramdır. Bu bizim dünya yıllık izotermimiz. Dünya yıllık izotermimize baktığımız zaman ortalama, yıllık ortalamaya kabaca ekvatordan kutba doğru gidildikçe sıcaklığın azaldığını görürüz her iki yarım kürede. Bu dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur. Bir tek arkadaşlar burada okyanus akıntılarına bağlı olarak bir dalgalanma görürüz. Onun dışında eğriler genellikle ekvatordan kutba doğru sıcaklığın azalmasına bağlı olarak değişiklik gösterir diyelim. Bakalım Dünya Ocak ayı izoterm haritasına. Dünya Ocak ayı izoterm haritasına baktığım zaman Ocak ayında kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanıyor. Ocak ayında. O zaman soru size. Dünya yıllık izoterm, Ocak ayı izoterm ortalamasını sorduğunda en soğuk yerleri soruyorsa genellikle Sibirya'nın iç kısımları. Bunun nedeni karasallıktır. Grönland'dan daha soğuktur karasal olduğu için. En sıcak yerleri soruyorsa yine güney yarımkürenin 30 derece enlemlerindeki çölleri karşımıza çıkacak. Bunun nedeni de karasallıktır arkadaşlar. Normalde en soğuk kutup, en sıcak ekvator olarak biliriz ama yıllık izotermlerde baktığımız zaman karasallığın etkisini görürüz. Temmuz ayı izotermine baktığım zaman ise kuzey yarımkürede yaz mevsiminin, güney yarımkürede ise kış mevsiminin yaşandığını görüyorum. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Güney yarımküre en soğuk yerleri ki burada Antarktika karşıma çıkacak. Kuzey yarımkürede yine 30 derece enlemlerindeki çöller karasallığın etkisiyle karşımıza çıkacaktır diyeceğiz. Ve sıcaklık konusunu burada noktalandıracağız. Atmosfer, atmosferin özellikleri ve iklim elemanlarından sıcaklığı işledik. Bir sonraki dersimizde basınç ve rüzgarlar kavramından bahsedeceğiz. İklim elemanlarında devamlılık önemlidir. Basıncı anlamak istiyorsanız sıcaklığı, rüzgarı anlamak istiyorsanız da basıncı anlamanız gerekmektedir arkadaşlar. Bu sıralamayı, bu zincirlemeyi unutmadan derslerinizi çalışmaya devam edebilirsiniz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.